Evet, özellikle katma değeri yüksek üretimin öneminden ve zorunluluğundan bahsettik ki maliyetleri düşürerek bir yere gidemeyiz. Karlılığı daha fazla nasıl para kazanırız, daha çok nasıl satarız, nasıl pahalı satarızı düşünüp ona göre karlarımızı artırmamız gerektiği konusunda hem Tamer Müftüoğlu hem de Mehmet Sanlı uyarılarda bulundu. Şimdi optik sektöründe Türkiye'nin tek ihtisas fuarı olan e, SILMO İstanbul Optik Fuarı İstanbul'da yapıldı ki çok önemli bir fuardı özellikle katma değer adına. Fuarda üç yüz bin euroluk gözlüğü takan Pascal Nouma az kalsın kayıplara karışıyordu. Hemen izleyelim onu nasıl olduğunu, sonra Mehmet Bey'de bir yorumlatalım.
Türkiye'yi yakın coğrafyada optik merkezi haline getirmeyi amaçlayan SILMO İstanbul Optik Fuarı'nda firmalar iki bin on beş yılı ürünlerini görücüye çıkarttılar.
SILMO Paris fuarı Fransa'da düzenlenir, her yıl düzenlenir. Amaç Orta Doğu'da ve Balkanlar'da Türkiye'yi SILMO Paris'in bir versiyonu olarak SILMO İstanbul'u da burada bir ilgi merkezine getirmek. O gözlükçülerin, o yakın komşu ülkelerimizin ilgi odağı haline getirmek.
Yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgi gösterdiği fuara ünlü eski futbolcu Pascal Nouma da katıldı.
Bu gözlük iyi.
Bu gözlüğün fiyatını biliyor musun?
Yok ama fark etmez.
Kaç?
Biliyorum, bil- bilmiyorum abi, çok pahalı. Baba?
Gözlüğü bir tak istersen. Pascal kaç lira biliyor musun o gözlüğü?
Bilmiyorum. Kaç?
üç yüz bin euro.
üç yüz bin euro mu?
Yavaş bas. Yavaş. Yavaş kafayı da sen.
üç yüz bin euro mu?
üç yüz bin euro.
Yakalayın, Pascal gidiyor.
Security yok.
Security var mı? Sana yok. Abicim abi, si- sigorta var mı burada?
Buyurun. Sigorta yok.
Yok, sigorta yok mu?
Senin canın sağ olsun.
bin dokuz yüz seksenden bu yana optik sektöründe hizmet veren N S A'nın Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Sait Aydın, sektörün gelişmesini değerlendirdi.
bin dokuz yüz seksen yılından bu tarafa faaliyet göstermekteyiz. Ee, perakende olarak iki bin üç yılından bu tarafa, yani bir on bir on iki yıldır perakende kısmında varız. Toptan olarak e, Türkiye'de güzel işler başarmayı diliyoruz, istiyoruz ve bu doğrultuda dünyanın seçkin ve sayılı markalarını ithal ediyoruz. Onların distribütörlüğünü yapıyoruz. Türkiye genelinde beş yüz civarında bayimiz var. Tabii bu üst grup markalarda değil, orta sınıf markalarımız var. Türkiye genelinde yedi bölgede de temsil ediliyoruz. yedi bölgede de satış noktalarımız var. Butik ürünler satıyoruz, butik mağazacılık yapıyoruz. sekiz mağazamız var. Fazla mağazalaşmayı da düşünmüyoruz. Bu sınırlı sayıda kalmayı düşünüyoruz.
Verimli hizmet için, kaliteli hizmet için belli sayıda mağazayı tutmayı düşünüyorum.
Aydın, Türkiye ve İstanbul'un yakın coğrafyada yıldızının parlaması üst segment ürünlerinin satışını kolaylaştırdı diyor.
Üst segment ürünlerde farklı bir konsept var, farklı bir yaklaşım var. Bu tarzdaki müşterilerimizin çoğu yabancı uyruklu. Azeri müşterilerimiz var, Rus müşterilerimiz var, Kazakistanlı müşterilerimiz var, Ürdünlü müşterilerimiz var, Dubai'li ve Arap kökenli müşterilerimiz var. E, gayet e, bunlar memnunlar, biz de onlardan memnunuz. E, bu şekilde devam ediyoruz. Tabii ki yerli müşterilerimiz de var bunların içinde.
SILMO İstanbul iki bin on dört fuarında üç yüz bin euroluk özel tasarım gözlük ilgi odağı oldu.
üç yüz bin euroluk e, One of One modeli bu.
Evet.
Pırlantalarla bezenmiştir. on sekiz karat, on sekiz ayar e, masif altındır. Bu pembe altındır. Yani roz, roz altın dedikleri. Bunun üzerine pırlantalarla bezenmiştir. E, tamamen el yapımıdır. Farklı bir yapımdır. Farklı bir sunumdur.
Evet Sami, böyle e, pahalıya satmak da bir marifet yani bunu.
Evet.
Bir gözlük deyip geçmeyin. Sizinki kaç euro?
Evet.
<laughs>
Benimki onunla yarışmıyor. <laughs> Kaçmama gerek yok yani.
Ama işte bu Türkiye'nin kazancını da artırır.
Evet.
Yani bunu bir e, Azerbaycanlıya, bir yurt dışına ihraç ettiğiniz zaman daha büyük para kazanıyorsunuz.
Aslında bence bu çok güzel bir örnek. Ee, bizim kaldı ki optik sektöründen çıkması da e, bu örneği biraz daha ilginç kılıyor. Çünkü Türkiye'nin klasik büyük yaygın sektörleri var. Bu tür ürünlerin keşke olsaydı dediğimiz birçok sektörümüz var. Tekstil, mobilya sayabilirim burada. E, bu örnekler arttıkça büyük fiyatlı, üst gelir gruplarına hitap eden, çok kar içeren ürünleri firma sahipleri e, portföylerine eklemekte daha cesur davranacaklar. Bir iki cümle ekleyeceğim. Bizim e, firmalarımızla çalışmalarımızda dikkat ettiğimiz şey şudur. Ürünlerinizi geriye doğru baktığınızda, geriye doğru satış gelişmelerini incelediğinizde pahalı ürünlerinizi koruyabiliyor musunuz ciro'da? Bu çok önemli bir soru.
Bu sorunun cevabı bence formülde. Evet, göz sağlığı açısından hem optik hem de güneş gözlüğünün kalitesi çok önemli. Sektöre uzun yıllar hizmet veren Nuri Sait Aydın, gözlük alanının alımında nelerin ön planda olması gerektiğini de anlattı. Bakın bu da bizler için çok önemli.
Sektörde otuz dört yılı geride bıraktıklarını belirten Nuri Sait Aydın, gözlükte tasarımdan önce rahat kullanım ön planda olmalı görüşünde.
Bizim alanımız gözlük, optik ve güneş gözlüğü. Optik gözlükler doktor reçeteleriyle verilir, doktor reçeteleriyle satılır, uygulanır camları. Çerçeve yüze yakışanı, yüzde rahat olanı, yüzde rahat kullanılabilecek olan çerçeveleri öneriyoruz. Bu çerçevelerin ithalatını yapıyoruz. Kesinlikle Çin menşeli ürünleri firmama sokmuyorum. Çin menşeli ürünlerden ithalat yapmıyorum. Tamamen Avrupa menşelidir bizim ürünlerimiz. Diye Avrupa'dan ithal ettiğimiz ürünlerin içinde de çoğu özel üretimdir. Yani handmade dedikleri özel üretimdir. Tamamen el işçiliği ürünlerdir.
Nuri Sait Aydın iyi bir gözlüğün nasıl olması gerektiğinin ayrıntılarını anlattı.
İyi bir gözlük alırken her şeyden önce gözlüğün ergonomik olması, yüze rahat oturması, kaş, e, burun aralığı ve kulak aralığının e, düzgün olması, sıkmaması, şakak kemiklerini sıkmaması, şakak kemiklerine bası yapmaması, kulak arkalarına, şakak kemiklerine bası yaptığı zaman da e, bu sizin başınızda dönme yapar, baş dönmesi, işte mide bulantısı, göz kararması gibi sorunlar meydana getirir. Bunun için buraların iyi ayarlanması, optisyenlerin bunları iyi ayarlaması gerekir. Satış temsilcilerinin bunlara dikkat etmesi gerekir. Tabii bu hizmet sektörüdür. Verilen hizmetlerin doğru olması gerekir.
Güneş gözlüğü kullanımı her geçen gün artıyor. Nuri Sait Aydın, güneş gözlüğü seçiminin göz sağlığı açısından büyük öneme sahip olduğunu belirtti.
Güneş gözlüğü alanı hızla büyüyor. Ama bunların tehlikeli boyutları çok ucuz, basit gözlükler yapılıyor. Zararlı U V ışınları süzmeden gözlük filtresiz camlar kullanılıyor. Rastgele camlar kullanıyor. Göze zarar veriyor. Kızartılar başlanıyor. Gözde göz hastalıkları oluşuyor. Camların iyi olması, kaliteli olması gerekir. Güneş gözlüğü alırken kesinlikle bir gözlük mağazasından almalarını öneririm. İşportadan, sokaktan rastgele böyle köprü altları, köprü üstlerinden rastgele böyle işte vapur iskelelerinden oradan buradan işportadan harcı alem gözlük alıp kullanmamalarını öneririm. Bunlar çok sakıncalı ve e, zararlıdır.
Nuri Sait Aydın, tüketicileri gözlük alırken sadece ürünün kalitesine değil, satış sonrası alacakları hizmeti de düşünmeleri uyarısında bulunuyor.
Sektörde başarılı olabilmek için her zaman doğrudan yana olmak zorundasın. Yaptığın işi doğru yapacaksın. Yaptığın işe hilla hurda karıştırmayacaksın. Kazancını alın teri, helalinden kazanacaksın. Helalinden kazanmadığın bir lokma Bu gırtlağından geçiyorsa bunun cezasını çekersin. Bunun cezasını gelecekte ödersin. Kesinlikle Rabbim buna müsaade etmez. Allah-u Teala buna müsaade etmez. Kazancını helalinden kazanacaksın. Doğru iş yapacaksın. Doğru adımlarla, emin adımlarla yavaş yavaş ilerleyeceksin. Attığın adımdan emin olacaksın. Yaptığın işten emin olacaksın. Sattığın ürünün arkasında duracaksın. Önemli olan satış sonrası hizmettir. Yaptığınız işte satış sonrası verdiğiniz hizmettir, servistir, servis hizmetidir. Bunlar çok önemlidir. Sizi piyasada var eden, sizi piyasada aranır duruma getiren, aranır duruma koyan satış sonrası hizmettir.
Türkiye'nin sağlık turizminde yıldızı her geçen gün parlıyor. Sağlık sektöründeki bu gelişim optik sektörüne de olumlu yansıyor.
Türkiye sağlık sektöründe Avrupa'da ve Orta Doğu'da birinci sırada. İlgi alaka yüksek. Türkiye'deki sadece branşlaşmış hastaneler değil, tüm hastanelerdeki, özel hastanelerdeki e, hizmet çok iyi. E, bizim hekimlerimiz, Türk hekimler çok başarılı ve çok hassas. Gerçekten işlerini çok iyi yapıyor. Hekimlerimiz çok başarılılar. Verilen hizmet kaliteli, sunulan hizmet kaliteli. Hastanelerimiz beş yıldızlı, yedi yıldızlı otel niteliğinde. Optik alanda, göz alanında orası tamamen bir başarı kaynağı.
iki bin on dört yılında hedefleri yakaladıklarını belirten Nuri Sait Aydın, Türkiye'nin gelecekte önemli bir oyuncu haline geleceği görüşünde.
iki bin on dördün ilk üç çeyreği gayet başarılıydı. Son çeyrekte büyüme hızı bir nokta yedi civarında bildiğimiz kadarıyla açıklanan rakamlara göre. Gene Türkiye Avrupa ülkelerinden, dünya ülkelerinden çok önde. Gayet başarılı bir hükümetimiz var, başarılı bir başbakanımız, başarılı bir cumhurbaşkanımız var. Bizlere sıkıntı yaşatmadı, bizleri bu şekilde bugünlere getirdiler.
Evet, Girişim Eğitim ve Danışmanlık Merkezi Direktörü Mehmet Sanlı, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Anadolu'da da bu bilgileri almaya devam edeceğiz sizden.
Evet.
Evet, Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getirmeyi sürdüreceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın efendim.